Herkese selam insanlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir gizem ve teori videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuz arkadaşlar oyuna gelecek olan, Aralık'ta gelecek olan yeni karakterimizin enderliği ne olacak bunun hakkında konuşacağız. Öncelikle kendi detaylarımı söyleyeceğim. Topluluğa atmıştım arkadaşlar. Anket yapmıştık ve anketin altına sizler de bir sürü güzel detay ve teoriler yazmışsınız. Sizlerin fikirlerinizi de tabii ki göz önünde bulundurarak gerçekten güzel bir detay ve teori videosu yaptığımızı düşünüyorum. Ve genellikle abi bu konuşmayı edit programında yapardım. Bugün ilk defa oyun ekranında yapacağım bu konuşmayı. Her neyse arkadaşlar, ilk öncelikle videomuza geçmeden önce bu videoya en az bir 600 like gelirse bu tür gizem videolarının devamı gelecektir ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde ilk teorimizde başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle yaptığım anketin sonuçlarını görüyorsunuz. Genel olarak Ender şu anda en üst sırada. Şimdi abi ilk öncelikle şunları bir bilmeniz gerekiyor. Bu ankette abi efsanevi ve kromatik yok. Neden efsanevi ve kromatik yok? Zaten bunların gelme olasılığı arkadaşlar şu anda sıfır. Yani abi oyuna gelecek yeni enderlikteki karakterimiz bunlar kesin olamaz. Tamam, kromatik Brawl Pass'te veriliyor tamam da neden efsanevi kesinlikle gelemez? Çünkü arkadaşlar efsanevi zaten yılda bir ekleniyor ve zaten birkaç ay önce, bir ay iki ay falan bile olmaz zaten. Amber eklendi arkadaşlar. Hatta önümüzdeki 7-8 ayda bile efsanevi beklemiyorum ben. Yani efsane ve kromatik gelmeyecek arkadaşlar. Zaten Lou da geldi, bu sabah aldım. Her neyse. Şimdi geri kalan seçeneklerden de ihtimali çok düşük olan iki tane seçenek var. Bunları belki arkadaşlar birisini tahmin edersiniz ama ikisini de tahmin ettiğinizi bilmiyorum. Hatta şu an yorumlar kısmına durdurup yazabilirsiniz arkadaşlar. Birincisi kupa yolu karakteri. Çünkü kupa yolu karakterinin gelme olasılığı çok düşük. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, şimdi baktığınız zaman Emz geçen korku güncellemesine eklendi. Gelirse zaten 10.000 kupa, yani şuraya eklenecek abi kupa yolu karakteri. Fakat bence oyunun şu anda kupa yolu karakterine ihtiyacı yok. Çünkü 10 tane kupa yolu karakteri var abi. Şu ana baktığınız zaman sadece 4 tane ender karakterimiz var. 5 tane mini süper ender karakteri var ama 11 tane kupa yolu karakteri olur. Yani kupa yolu karakteri şu an 10'da 10. Bütün enderlikleri 10'da 10 mu yapacaklar bilmiyorum ama bence kupa yolu karakteri getirilmemeli abi. Çünkü zaten bayağı var. Getirilse de 10.000 kupaya getirilir ve muhtemelen bu videoyu izleyenlerin yarısından fazlası direktmen alır diye düşünüyorum bu karakteri. Yani bence şu andaki kupa yolu karakterine gerek yok. İkinci gelme olasılığı çok düşük olan enderlik ise gizemli karakter. Çünkü arkadaşlar baktığınız zaman gizemli olarak Tara var abi, Max var. Ondan sonra bakalım başka ne varmış. Mortis var, Jin var. Daha sonrasında bir de burada arkadaşlar Sprout'umuz var. Bayağı fazla gizemli var. Onun haricinde Colette de gizemli sayılır arkadaşlar. Gizemli enderli çıkıyor. Yani 6 tane gizemli karakter var. Bir tane daha gizemli gelirse 7 tane gizemli olur. Yani gizemli karakter de gelmeyecek bence bu güncellemede arkadaşlar. Geriye kaldı Ender, Süper Ender ve Destansı. Şimdi gelelim sizin yorumlarınıza. Benim bu konu hakkında birkaç düşünce var ama onları video sonunda saklayacağım. İlk önce sizlerin yorumlarınıza bakalım. Evet, Eyüper'den 06 demiş ki Ender çünkü 1,5 yıldır gelmiyor. Hem Rosa'ya pin kostüm animasyon geldi. Rosa bitki ile ilgili. Brawl Talk kapak fotoğrafında araba ağaç taşıyor. Bu yüzden Ender gelip temanın orman teması olacağını düşünüyorum demiş. Evet, aslında bizim geçen ki gizem videolarında dediğimiz şey demiş arkadaşlar. Yeni bitki karakter mi geliyor? Gerçekten mantıklı ve videoyu yani geçenki gizem videolarımızı anlatan bir yorum olduğu için bu yorumu almak istedim arkadaşlar. Ender gelebilir abi, çünkü şu anda baktığınız zaman Rosa karakterine girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi abi Rosa karakterini diğerlerine getiremedik. Burada Rosa'ya bayağı fazla pin var. Ben sadece bu 3 tane olduğunu düşünüyordum. Bayağı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bayağı pin var yani. Rosa'ya abi cidden inanılmaz pin geldi ve ben ne yaptım abi? Bunların ayarını bozdum. Tamam. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şampiyonluk mücadelesinden Rosa'ya verilen bir Cadılar Bayramı kostüm var. Yani Ender karakter olarak bence oyuna gelen tek Ender karakter olarak yani bir Ender karakter getirilebilir. Zaten ne zamandır Ender karakter gelmiyor. Ama şunun konuda düşünebilirsek arkadaşlar, bence Supercell'in bu güncellemede birazcık paraya ihtiyacı var abi. Çünkü oyun ikinci yılına giriyor. Yani Ender'de 19 elmas satılacağı için dükkanda herkes de olacak abi. 19 elmas, 30 elmas çekilmez bile yani. Yani çekilse bile 10 kaç abi? Onlar da 2,5 dolar falan yapıyor abi. 2,5 dolar, 2,5 dolar hiçbir gelir elde edemezler yani bu Ender karakterden. Ya benim tahminimce abi Ender karakteri işte 5. sezonda yeni kromatik karakterin yanına şey olsun diye getirirler yani iki karakter birden getirelim diye. Bence bu güncellemede Süper Ender'e de destansı gelme olsa da birazcık daha yüksek arkadaşlar ama Ender karakteri gelme olsa da var tabii ki de. Evet, KNRC Mehmet Yusuf demiş ki abi bence Ender gelir çünkü ne zamandır Ender gelmiyor ve belki iki karakter gelebilir çünkü geçen yıl başında iki karakter geldi, onlar da Max'e 1 demiş. Evet arkadaşlar, gerçekten de doğru. Şimdi şöyle bir şey var ki oyun beta'dan bu zamana çıktığından beri oyuna tek iki karakter birden getirilen güncelleme arkadaşlar ve Max ve Bea'nin güncellemesi olmuştu. Ve geçen sene abi iki karakter gelmişti korsan güncelleme, yani Daryl'ın gemisi güncellemesinde arkadaşlar. Orada da iki yeni karakter yani Max ile Bea oyuna eklenmişti. Yani bir sene her sene ikişer karakter getirecek diye bir şey yok ama oyun abi bir ayda iki karakter getirildi, tek güncelleme o güncellemeydi. Neden mi abi? Şimdi iki karakter birden getirilen güncelleme var ama mesela Gale ve Nani'nin güncellemesi aynı ayda getirilmedi abi. Mesela Gale önceden getirildi. Bir ay sonra Nani eklendi. Yani abi Max ve Bea yaklaşık bir hafta aralıklarla oyuna eklendiler ve bu da sadece bir ayda tek bir güncellemede oldu. Belki bir yıl sonra tekrar iki yeni karakter birden getirebilirler. Bunlar da Ender ve Süper Ender olabilir. Ender ve Destansı olabilir. Süper Ender ve Destansı olabilir. Yani Gizemli ve Süper Ender ve bunlar olabilir ama bence dediğim gibi Gizemli, Kupa Yolu, Efsane ve Kromatik olmaz. En kötü ihtimal Ender, Destansı, Süper Ender bunların ikişer tane karakter getirilebilir. İki karakter getirme fikri bence doğru bir fikir arkadaşlar. Bence de mantıklı yani. Ali Bayraktar demiş ki destansı olacak bence. Supercell bizi yine oynar. Ben biliyorum Supercell kesin destansı verir demiş.
Tabii ki arkadaşlar Supercell'in ne yapacağı belli olmaz. Destansı da gelebilir. Hatta destansı da bayağı gelmiyor. En son abi Bibi gelmişti. BB'miz de nerede? Yani en son Bibi gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Belki arkadaşlar gerçekten de destansı bir karakter getirilebilir. Şimdi arkadaşlar bir de benim şu şekilde bir teorim var. Yani ne kadar doğrudur ne kadar yanlıştır bilmiyorum ama. Şimdi abi yeni karakter, yeni kostüm ve yeni temanın renklerinden bakarak yeni karakterin enderliğinin rengini bulabilir miyiz acaba diye insan düşünmez değil mi? Mesela abi şöyle baktığımız zaman Lou abi, Lou karakterin rengine baktığımız zaman tamamen zaten mavi lacivert bir rengi var. Onun haricinde Dynamike kostümüne gelelim. Dynamike kostümüne geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi abi evet, yine tamamen işte mavi lacivert şapkası var. Arka temaya baktığımız zaman mavi bir teması var. Yani yeni güncellemede gelen her şey aslında mavi temaya sahip. Hatta Lou'nun kostümü. Yani Lou zaten mavi renkli bir karakter. Burada tabii maviler var ama sarılıklar da var krallığı olduğu için. Yani bu karakter temamızın arkadaşlar rengi mavi lacivert olduğu için belki de süper ender karakterlerin rengi olan lacivert bir karakter. Yani lacivert karakter dediğim yine bir süper ender karakter getirilebilir mi? Belki getirilebilir arkadaşlar. En son oyuna Jack eklenmişti. Aksesuarların getirildiği güncellemede. Belki getirilebilir. O zaman arkadaşlar teorilerimizi söyledikten sonra hemen hızlı bir şekilde bir tane maça girelim. Bu arada arkadaşlar bu map'te genel olarak atıcı karakterler oynuyor. Ben BB'de genel olarak girdiğim her maçta 10 yüklü birinci oluyorum abi. Cidden ciddiyim bu arada. Sizler de arkadaşlar bu arada fikir ve teorilerinizi yorumlar kısmına yazın ki hangi enderlikle karakter gelecek onlara bakalım. Evet, yine buradan bayağı büyük topladık. Bu arada abi detay videosuna saklayalım ama söyleyeyim de belki bilmiyorsunuzdur. Şu Bellboy Mike abi her seferinde farklı çanta fırlatıyor. Ben bunu geçenlerde fark ettim bak. Bir pembe fırlatıyor, bir mor fırlatıyor, bir morla pembe fırlatıyor. İki pembe, iki mor, bak şimdi iyi izleyin. Gördüğünüz gibi abi tabii şu an çok fazla belli olmadı yani, enteresan. Bunu da videoda söylemek istedim. Bakalım abi Aralık'ta gelecek olan yeni karakterimiz nasıl bir şey olacak. Oo, gel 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 Leon Leon. Şöyle aksesuarımızı basalım. Abi sen zaten burada sıkıştın. Nereye gitti lan? Oha. Oğlum ne çabuk kayboldu. Buraya gelmiş. Abo abi 303 canımız kaldı. Tamam. Şu tarafa doğru geçelim. Abi Dynamike'ı da burada almak birazcık zor olacak ama abo ve güzel aldık. 10 milyon aldık. 6 kükü de alalım. Hemen hızlı bir şekilde 12 kükü alalım. Bu arada kesmedim ben maçı. Direkt ilk girdiğim gibi bu şekilde bir tablo ortaya çıktı. Evet, burada da zaten iki yüklü bir bulumuz var abi. Aksesuarda basalım ve hızlı bir şekilde bu bulutu alıp yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tür gizem videoları istiyorsanız video like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yanına çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan arkadaşlar kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.